Keyifli bir mekan. Flat White'a kavuştuk. Bir de bir arkadaşımız rahatsız. Bitki çayı geldi Simge Hanım'a. Böyle çok keyifli bir ortamdayız. Rixos'tan sonra kapanışı burada yapıyoruz. Şömine var, ateşimiz var, güzel müzik var, bitki çayı var, <laughs> flat white var. Dışarıda hafif bir yağmur var. Güzel bir akşam. Göcek'e gelirseniz bu Wickers'ta mutlaka bir akşam ya da gündüz geçirin. Mekanı çok beğendik. Dekorasyonunu, kahvesini. Güzel yani.